Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Geçen hafta haftalık hisse takibimizi paylaşmıştık. Orada Türk Hava Yolları yukarı yönlü hareketini devam etti. Diğerleri kimisi stabil kaldı, kimisi düzeltmesine devam etti arkadaşlar. Yine onlar takibimize olacak. Bu hafta farklı hisseler e, takip e, listemize aldık. Oradan bir bakalım o hisseler neler yapmışlar. E, şöyle e, benim tespit ettiğim yukarı yönlü hareket yapmış, kimisi e, yavaş bir düzeltme yapmış, kimisi de stabil duruyor, kimisi de yukarı yönlü gücünü koruyor arkadaşlar. E, bu hafta da bu şekilde hisseler e, paylaşmak istedim. Tabii ki yatırım tavsiyesi alın satın değil, amacımız hisseleri takip etmektir. His, hangi hisseler yükseliyor, hangileri düşüyor, hangileri alım fırsatı veriyor, bunları takip etmektir amacımız. Tabii ki burada hisse önermiyoruz sevgili dostlar. E, bizler yatırımcı olarak da e, piyasaları, e, hisseleri takip etmek zorundayız eğer bu işi yapıyorsak. E, bu videonun amacı da budur. Tamamen hisseleri takip etmektir. Alın, satın, tutun. Aman bu hisse uçacak, aman bu hisse kaçacak olayı değildir arkadaşlar. Peşinen söyleyeyim ben bunu. Zaten benim takipçilerim beni biliyorlar hisse önermediklerimi. Gidin şu hisseyi alın, bu hisse kaçacak, uçacak demediklerimi çok iyi biliyorlar. Evet, şimdi hemen başlayalım. Alcatel hissesini açtım ben. Alcatel yukarı yönlü gücünü korumuş. Her ne kadar günlük olarak düzeltme yapsa da gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların üzerinde, süper trendinde üzerinde duruyor arkadaşlar. Şurada bir direnç bölgesi oluşmuş. yüz kırk altı bölgesi. Şimdi yeniden bu yüz kırk altıları denerse şurada bir destek kırılımı olmuş ve onun altında kapanmış. Yeniden yüz kırk beş yüz kırk altıları denerse yukarı gitme potansiyeli ortaya çıkıyor sevgili dostlar. Alcatel'den sonra ne var? DESPC var. DESPC bilgisayarda da şöyle bir haftalık yukarı yönlü bir hareket yapmış. Hani fake hareket mi bilemiyoruz. Ama burada bir direnç var bakın. E, o direnç bölgesinde yatay şekilde devam etmiş. İşte bu direncin şöyle hemen çizelim. Kaç? elli üç bölgesi. elli üç bölgesinin üzerine yeniden bir hamle yapması gerekiyor. Ama hareketli ortalamaların üzerinde tutunuyor. Bakın önceki e, şu e, bölgesi destek bölgesinde üzerinde durması olumludur sevgili dostlar. Yani yukarı potansiyelini koruyor diyebiliriz. Ama nedir? E, bu e, elli bölgesi üzerinde mutlaka durması gerekiyor. Bakın şu bölgede mutlaka durması gerekiyor. Devam edelim.
Datagate bilgisayar. Bu da bilgisayar, ilginç. Yani demek ki teknolojilerde şöyle bir hareketlenme var galiba, ben öyle görüyorum. Data, Datagate de gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketini sürdürmüş ama şimdi burada bir yukarı yönlü hızlı bir seri yapmış ve buradan bir düzeltme ihtimali olabilir. Yani nerede düzeltebilir? Belki şuralardan işte şu bölgeye doğru, aslında fazla da bir düzeltme olmaz. Yeniden bir şöyle bakalım. Yani elli dokuz altına gelirse bir miktar düzeltme ihtimali olabilir. Ama gördüğünüz gibi güçlü duruyor. Buradan devam edelim. Ne vardı başka yukarı yönlü hareket eden gördüğümüz AKSA var arkadaşlar. Aksa'da bir direnç denemesi yaptım. Bu direnç denemesi e, genellikle çarpıp geriye döner. E, geriye döndükten sonra tekrar tutunması önemlidir. Şimdi burada haftalık güzel bir kapanış var ama önümüzdeki hafta da işte bu kapanışın tekrar bu bölge, işte şu bölgenin altına gelmemesi lazım. E, on iki otuz beşe kadar düzeltmeleri normal karşılarım. Eğer oralarda tutunursa, haftalık olarak oralarda tutunmaya devam ederse yukarı potansiyelini potansiyeli devam eder. Anadolu Anonim Sigorta var. Bu da e, haftalık direnci çarpmış. Oradan bir düzeltme yemiş. E, yani aslında eski e, zirvesinin de üzerinde bir kapanış yapmış. Bu olumludur. Yukarı yönlü potansiyelini koruduğunun işaretidir. Bakalım e, şu e, yüz on sekiz yüz yirmi bölgelerinde haftalık tutunum gösterecek mi? Hatta yüz on beş bölgesinde de tutunsa olur. Yeter ki şu e, yüz yedi bölgelerine gelmesin. Başka ne var elimizde? Başka şöyle takibimizde olan Aselsan var.
Bakın Aselsan'da e, burada bir güçlü direnç kırılımı yapmış, dikkat ederseniz. Bu güç kırılımdan sonra yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. E, seksen dokuz doksanlara kadar gelmiş. Yani buralardan bir miktar düzeltme yapması normaldir. Şu e, yirmi altı, yirmi altı haftalık hareketliğe bitişmesi, bitişme süreci olabilir. O da ortalama nerelere gelir? Yani yetmiş altı yetmiş yedi bölgesi olabilir. Zaten bir iğne yapmış. Bakalım bu iğne etrafında yeniden bir güçlenme olacak mı? Ama kısa vadeli düzeltme normaldir. Bakalım ne var başka? KOZAA var. KOZAA da işte yukarı yönlü e, hareketini sürdürmüş. Kısa vadeli bir düşüş yapmış. Ama gördüğünüz gibi önemli direnç bölgesine gelmiş. Önemli direnç bölgelerinden düzeltmeleri normal karşılıyoruz. Şimdi burada takip edilecek bölge yetmiş beş yetmiş altı, tabii yetmiş altı yetmiş yedi bölgelerine tekrar gitmesi. Şu anda Kozal, Kozal Anadolu iyi duruyor, güçlü duruyor. Yukarı potansiyelini koruyor. Mikros, Mikros var. Yani Mikros bir zirve denemesi yapmış, oradan düzeltme yapmış. Bakalım buralardan tekrar destek alıp yeniden beş yüz doksan iki bölgelerine hareket yapacak mı? Bunu takip etmek gerek. Türkiye Sigorta var. Türkiye Sigorta da yeniden bir zirve denemesi yapmış. Hatta işte zirve denemelerini şöyle görebilirsiniz. Bakın. Yani şuradan destek almış. Bir süre buralarda oyalanabilir. Sindirme olabilir oralarda. Fiyat sindirmesi normaldir. Ama potansiyelini koruyor diyebiliriz. Başka Oyak C var. Oyak Çimento. İşte Oyak Çimento'da direnci kırdıktan sonra kopup gitmiş. E, yeni bir e, direnç denemesi yapmış. Ama orada e, yukarıda bir iğne oluşum var. Bir süre fiyat buralarda e, dolaşma ihtimali olabilir.
yirmi altı üzerlerinde kaldığı sürece yeniden bir güçlenme olur ama altına gelirse bir düzeltme, kısa vadeli bir düzeltme süreci olabilir. Bu da normaldir. Evet arkadaşlar, bu hisselerimizde bu şekilde. Bakalım bu hafta neler yapacak bu hisseler, takip ediyoruz. Direnç denemeleri gerçekten güzeldir. Yeni zirve denemeleri iyidir. Ee, yeni zirve denemeleri trendlerin yeniden yukarı gitmek istediğinin bir göstergesi olarak e, teknik anlamda değerlendirilir. Ama tabii ki bu e, geleceği henüz bilemediğimiz için e, tam kesin bir şey diyemeyeceğiz. Teknik anlamda değerlendirmemiz bu videomuzda bu kadardır. Tekrar haftaya yeni haftalık hisse takip videomuzda görüşmek dileğiyle.